Atomi kozmetiklerinden bahsettiğimizde adını bile bilmediğimiz bir kozmetik getirip denememi mi istiyor? Tanımadığın insanlar sisteme giriyor ve onların alışverişinden sen gelir kazanıyorsun. Bu mümkün mü diyorsun? <laughs> Evet yine otominin <laughs> güneş ışığıyla yetiştirdiği bitkileri <laughs> Atomiyenin güzel <laughs> <atominin, gülüyor> olarak <özyptarı>, güneş ışığıyla <üşüyle gülüyor> fotosentez yaptığı <laughs> What the do